Parmağımda 2,5 seneden beri olan bir yara vardı. Yani ben gitmediğim doktor kalmadı bununla alakalı. Bu kapsülle sabunu, keçi sütü sabunu sadece bir ay kullandım ve parmağımdaki yaralar geçti. Ve şu an daha ciddi olarak bu işi yapmaya başladım.
Teşekkür ediyoruz.
Organizasyonda tabii 1000'in üzerinde sonuç vardır ama ben de tabii ki kendi aile içerisinde aldığım sonuçtan bahsedeceğim size. Migren veya kronik baş ağrısı olan var mı arkadaşlar? Bayağı çok, evet. Benim eşim sadece üçü bir aradayı kullanarak ortalama 3 aylık bir, çünkü kapsül ön yargı yapmıştı. 3 ay üçü bir arada kahvesini kullanarak migren sonucu aldı. Sonuç çok güzel ama ben bu kendi aile içerisinde sonuç olduğu için onu paylaşmak istedim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ahmet Demircan, yaklaşık 2 yıldan beri biliyorum şirketi, Ganovital'i. 1,5-2 ay önce böbrek taşı şikayetiyle doktora gittim. Sponsorum sayesinde ameliyattan kurtulduk yani çok şükür. 20 gün falan kullandım yani ben.
Teşekkür ediyoruz.
Adım Süleyman Kahraman. Bende reflü sorunu vardı. Aynı zamanda bastur vardı. İkisinden de kurtuldum Allah'a şükür. Ürünlerini kullanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Süleyman Bey'e de.
İsmim Hüseyin Tarhan. İstanbul'dan aranıza katılıyorum. Sadece distribütörüme destek amaçlı buraya geldim. Ben buraya Düzce'ye geldiğimde özellikle bir ay önce Düzceliler biliyorsunuz Suriyeli hastalığı diye bir hastalık var aramızda. Özellikle çocuklarda ateşle başlayıp yarayla bütün vücudunu sarıp bir haftada geçmeyen. İsteyene resmini gösterebilirim. Arkadaşlar 2 günde bu sabunla sonuça ulaştım. 2 günde. Ve İzmit'te bir kanser hastasında 5 günde %20 iyileşme net sonuç var. Tahlillerini gösterebilirim. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Benim adım Ayşe Demircan. Hoş geldiniz. Ben de MS hastasıydım. 10 ay öncesine kadar. 4 ay iyileşme süresiyle geçti. 6 aydır çok şükür iyiyim. Bastonsuz, desteksiz geziyorum. Artık buraya da tek başıma bile gelebiliyorum. Yani bu ürünleri kullandım. Şu anda karşınızdayım. Gördüğünüz gibi rahat konuşabiliyorum. Daha önce konuşamıyordum biraz. Zorlanıyordum konuşmakta. Çok şükür. Herkese öneriyorum. Gerçi burada misafirlerim de var, üyelerim de var. Hepsi kullandı, hepsi burada. Benim yanımdalar. Daha ne olsun? Daha ne anlatayım?
Çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, sonuçları gördünüz.